Merhabalar, bu videoda yeni bir portfolyo kapağı tasarlayacağız. Eğer ki Photoshop'u yeni öğreniyorsanız birebir benzerini yapmaya çalışabilirsiniz. Fakat portfolyo kapağı noktasında bir fikir aramak istiyorsanız da kullandığımız yöntemleri kullanarak özgün çalışmalar oluşturabilirsiniz. Bu ve benzeri videoları kaçırmak istemiyorsanız kanala abone olabilir ve bildirimlerinizi açabilirsiniz. Haydi bilgisayara geçelim. Çalışmamın başlığını portfolyo olarak İngilizce yazmış durumdayım. Çalışma ebatlarımız 65 cm 35 cm olacak. Ben elbette ki bunu dijital olarak kullanacağımı bildiğim için 72 çözünürlük ve RGB renk modunda çalışıyorum. Eğer ki sizler baskıya yollayacaksanız 300 çözünürlüğe ve CMYK renk tonuna dönüştürebilirsiniz. Hızlıca oluştur diyorum ve yaptığım ilk işlem sol taraftan bir dikdörtgen aracı alıp bunu ekrana yansıtmak. Daha sonra isterseniz sağ taraftaki dikdörtgenin üzerine çift tıklayarak rengini değiştirebilirsiniz. Daha sonra yaptığım işlem sol taraftan yazı aracını alıp bir portfolyo yazısı yazmak. Hepsini bir seçiyorum ve yazının boyutunu büyütüyorum. Yine aynı mantıkla çalışmanın rengini şimdilik beyaza dönüştürüyorum. CTRL-T yapıp yazıyı seçerek sayfada istediğim herhangi bir konuma bırakıyorum. B kısa yoluyla yeni bir katman oluşturarak brush aracımı çağırıyorum. Sağa tıkladığımda benim daha öncesinde hazırlamış olduğum, daha öncesinde yüklemiş olduğum bazı fırçalar bulunuyor. Bunları da isterseniz sağ üst taraftan şu an ekrana bırakıyorum. brusheezy.com üzerinden indirebilirsiniz. Nasıl kullanacağınızı detaylı bir şekilde anlattım. Fırçamı seçtikten sonra boyutlandırmasını yapıyorum. 2000 olarak yeniliyorum. Çalışmanın şablonu daha öncesinde kafamda oturduğu için 2000'in çok büyük olduğunu fark ettim ve bunu tekrar boyutlandırıyorum. Ve yazının herhangi bir noktasına bir defa tıklıyorum. Ve katmanımı yazının bir altına bırakıyorum. Daha sonra yapacağım işlem öncelikle çalışmanın tüm rengini, portfolyo yazısının tüm rengini siyaha dönüştürmek olacak. Ve daha sonrasında da hazırlamış olduğum arka planı, yani siyah dikdörtgenin gözünü kapatıyorum. Portfolyo yazısında renk değişikliği yapmak istiyorum ama sadece kesiştikleri noktalardan renk değişiklikleri başlasın istiyorum. Bunun için öncelikle yazımın üzerinde sağ tıklayıp Metni rasterlaştır diyorum. Ama onun öncesinde imla hatamızı düzeltelim. Burayı I yapalım. Ve tekrar sağ tıklıyorum ve metni rasterlaştır diyorum. Sol taraftan seçim araçlarının herhangi birisini kullanabilirsiniz ama sihirli değnek aracını en hızlı şekilde kullanabilirsiniz. O harfine tıkladığım takdirde görmüş olduğunuz gibi siyah piksellere kaplı O harfini seçmiş durumda şu an için. Tekrar B'ye bastığımda brush aracım gelecektir ve rengim hala arkaya koymuş olduğum renkle paralel ve sağ tıklıyorum. Küçültme işlemi yapıyorum ve O harfinin dışta kalan bölümünü görmüş olduğunuz gibi boyuyorum. CTRL-D dediğimde işlem sonuçlanacak benim için. Aynı mantıkla diğer harflerimde de benzer bir çalışma yapıyorum. I ve O harflerini seçiyorum. Sol taraftan boya kovası aracıyla X'in içini doldurmuş durumdayım. Yine aynı mantıkla L harfinin sadece belirli bir kısmını boyamak istediğim için görmüş olduğunuz işlemi yapıyorum. Tekrar CTRL-D diyerek işlemi sonlandırıyorum. Daha sonra arka planımı açtığımda P harfinin kaldığını göreceksiniz. Arka planımı kapattım. Tekrar seçim işlemi için P harfine tıkladım. Tekrar kova aracımı aldım ve P harfini istediğim renkle doldurdum. Tekrar CTRL-D dedim ve arka planımı açtım. Görmüş olduğunuz gibi bir portfolyo yazısını oluşturmuş durumdayız. Eğer ki işlemi sonlandırdığınızdan eminseniz, yani daha fazla üzerinde oynama yapmayacaksınız, bu iki katmanı birleştirebilirsiniz. Shift yardımıyla her ikisini birlikte seçtim ve CTRL ya da Mac kullanıcıları için Command E diyerek her ikisini tek bir katman olarak bıraktım. Sol taraftan yazı kutucuğumu alıyorum ve sayfanın tamamını oluşturacak şekilde bir kutucuk oluşturuyorum. Buraya yazmak istediğiniz tüm bilgileri yazabilirsiniz. Ben Kıvanç Kırlı yazıyorum ve yeniden konumlandırıyorum. Aralarındaki boşluğu aslında farklı bir hiyerarşiyle vermek istiyorum. O yüzden öncelikle boşluğu sildim. Yazı Puntom Poppins ve bunun extra light olan kısmını kullanıyorum. Dilersen bold kısmını da kullanabilirim. Hızlıca gösteriyorum sonucu sizlere. Görmüş olduğunuz gibi bir hiyerarşi oluşturmuş olduk ama ben bu hiyerarşiden memnun değilsem daha farklı bir çalışma da yapabilirim. Burada Kırlı'yı seçiyorum öncelikle. İlk haline geri getiriyorum ve sağ taraftan karakter kutucuğunu açıyorum ve burada görmüş olduğumuz sahte kalına bir defa tıklıyorum. Ve sonuç benim için daha olumlu olmuş durumda. Görmüş olduğunuz gibi sade bir şekilde bir portfolyo kapağı oluşturmuş durumdayız. Buradaki kullanılan yetenekler aslında biraz daha Photoshop'un araçlarını tanımak, yani Özellikle en çarpıcı kısmı Photoshop'a bir fırça ekleyebilmek. Bahsettiğim gibi o videoyu da izlerseniz sizler de benzer fırçaları kullanabilirsiniz. Bu çalışmaya ek olarak yapılabilecek bir başka işlem ise arka plan oluşturmak olacaktır. Arka planın siyah olması aslında benim için olumlu, fakat değiştirmek istersek ya da bir hareket eklemek istersek de bir yöntem göstereceğim sizlere. Daha önce hazırlamış olduğum bir arka plan var. İnternetten bulmuş olduğum bir arka plan var. Bunu seçiyorum ve ekrana tamamen oturtuyorum. Ayarlar kısmından ton ve doygunluğunda oynamaya başlıyorum. Doygunluğunu düşürdüğüm takdirde görmüş olduğunuz gibi siyah beyaz bir havaya bürünecektir. Bunu yakaladıktan sonra ton ve doygunlukla arka planımı birleştiriyorum. Birleştirdikten sonra da dikdörtgenin altına bırakıyorum. Şu an için hiç gözükmüyor fakat dikdörtgenimin opaklığını düşürdükçe benim arka planım ekrana gelmeye başlayacak. 70 yaptım, 60 yaptım ya da 50 yaptım. Burası biraz daha sizlerin tercihine bağlı olacak. Ben 70'te bırakacağım. Hatta 70'te düşük geldi. 80'de bırakacağım. Ekranda ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama hafif bir hareketlilik sağlamış durumdayım arka plan için. Bu noktadan sonra dilerseniz yeniden boyutlandırma yapabilirsiniz. Portfolyo yazımla katmanlar yazımı CTRL E yardımıyla birleştiriyorum. Bu noktadan sonra CTRL T yaparak istersem daha büyük olmasını, istersem daha küçük olmasını sağlayabilirim. Ve elbette ki sayfanın tam ortasında bulunup bulunmadığına göre de hareket edebiliriz. Bu noktadan sonra biraz daha sizlerin tercihlerine kalmış olacak bu çalışma. Dilerseniz bir de bu çalışmayı farklı bir ebatta kullanalım. Dosya diyorum, yeni diyorum ve A4 bir çalışma kağıdını ekrana çağırıyorum. Daha sonra yapacağım işlem sadece burada hazırladıklarımı oraya uyumlu bir şekilde ekrana taşımak olacak. Dilerseniz arka plan haricinde hepsini bir seçip alt tuşuna basılı tutarken sol klikle birlikte diğer sayfaya taşıyorum. Görmüş olduğunuz gibi sayfamızın gözükmeyen kısımlarındaki çalışmalar da ekrana gelmiş durumda. Bakın sol tarafta görmüyoruz. Bu tarz durumlara da dikkat ederek çalışmamızı tamamlayabiliriz. Portfolyo ve Kıvanç Kırlı yazısını şimdilik kapatıyorum. Diğer iki çalışmamı CTRL-T yardımıyla sağ tıklayıp 90 derece döndür diyorum. Ve sayfama yeniden konumlandırıyorum. Diğer gözlerimi açtığımda aslında portfolyo hazır durumda olacak. Yine geriye sadece oran orantıyı Tekrar sağlamak kalacak. Bunun için yazım puntosunu büyütüyorum. Daha sonra portfolyo yazısını CTRL-T ile seçip onu da büyütüyorum. Yeniden konumlandırıyorum ve çalışmanın son halini hazırlamış oluyorum. Farkındaysanız sol tarafta yeşil pikselleri hala görebiliyorum. Bundan eğer ki rahatsızsam, bunun değişmesini istiyorsam yapacağım işlem tekrar bir boyutlandırma, tekrar bir konumlandırma olacaktır. Görmüş olduğunuz gibi aynı çalışmayı bir de A4 kapak şeklinde hazırlamış durumdayız. Görmüş olduğunuz gibi özgün bir portfolyo kapağı oluşturabilmiş durumdayız. Siz de benzer çalışmaları tekrarlayabilirsiniz ya da kullandığımız tekniklerle kendinize özgü bir portfolyo kapağı oluşturabilirsiniz. O zaman bu videodan da bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. O vakte kadar kendinize iyi bakın. Yeni videoları kaçırmak istemiyorsanız kanala abone olabilirsiniz. Ayrıca kanalın büyümesine destek olmak için de videoyu beğenerek, arkadaşlarınızla paylaşarak bizlere destek olabilirsiniz.